Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Sağlığınızın, keyfinizin yerinde olduğunu umuyorum. Umuyorum hayatınızdaki her şey sizin istediğiniz gibi gidiyordur. Evet, dünya oldukça karışık zamanlardan geçiyor ve anladığım kadarıyla uzunca bir sürede böyle devam edecek. Ama umuyorum bireysel düzeyde siz iyilik halinizi koruyabiliyorsunuzdur. Ben bu videoda bütün problemlerin çözümünde kullanabileceğiniz çok etkili bir şey olan, bir yol olan tefekkürden bahsetmek istiyorum. Tefekkür ederseniz, tefekkürü uygularsanız hayatınızda öğrenebileceğiniz, hatta öğrenebileceğiniz demeyeyim de çünkü biliyorsunuz bunu zaten ama uygulamıyor olabilirsiniz. Eğer uygularsanız hayatınızda yapacağınız en değerli şeylerden birisi olacaktır. Nasıl tefekkür edeceğinizi öğrendiğinizde hayatınızdaki her sorunu çözebilirsiniz. Çünkü tefekkür bizim içimizde olan bilgeliğe erişmemizi sağlar. Benliğimizin, bedenimizin içinde olan bilgeliğe ulaşma. Ve bu bilgelik zihinden gelen bilgiden çok daha farklı bir şeydir. Zihin sürekli konuşur durur ama çoğu zaman düşünmeden konuşur. Zihnin seslerinden daha derinlerde ise bilgelik yatar. Ve bu bilgeliğe ancak yeterince yavaşladığımız zaman, yani beynimiz düşük dalga boylarında, düşük frekanslarda çalışmaya başladığında ulaşabiliriz. Ve bu hiç mistik bir şey değil. Bu tamamen nörobiyolojidir. Biz daha dingin, daha anlamlı, daha bize ait bir hayat yaşamak istiyorsak günlük hayatımızda yavaşlamayı öğrenmek zorundayız. Bu daha az etkin olmamız, bütün gün yatıp durmamız anlamına tabii ki gelmiyor. Tabii ki üretken olacağız. Çünkü bu bir şey katmak için geldik biz bu dünyaya. Bunun anlamı gün içinde biz rutin işlerimizi yaparken ara verme. Kendi içine dönme konusuna daha farkındalıkla, daha bilinçli yaklaşma. Günlük hayatımızda farkındalıklı aralar vermeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu aralar ayrıca uzun uzun aralar olmak zorunda da değil. Kısacık aralar olabilirler. 3 dakika, 5 dakikalık aralar. Bu neden önemli? Bilgeliğe ulaşıyoruz çünkü içimizdeki ve bu aralarda mucizeler gerçekleşir. Yani mucizeler sadece bu aralarda gerçekleşir. Biz onları beklemediğimiz zaman, aklımız bambaşka yerlerde olduğu zaman.
Problem nedir? Bir konu var. Biz bir şekilde bir şeyin olmasını istiyoruz ama bizim istediğimiz gibi olmuyor da bir başka şekilde oluyor. Yani bunun anlamı bizim zihnimizdeki bilgiler henüz daha bu olayı çözecek şekilde zihnimizde birleşmemişler. Bu bilginin bir kısmı bizde vardır, bir kısmını belki öğrenmek gerekecektir, değil mi? Ama daha bu bilgiler zihnimizde dağınık dağınık. Oysa ki bir problemin çözümüne gidebilmemiz için bizim o işe yarayacak olan bilgileri sistemik bir şekilde birbiriyle birleştirmemiz gerekiyor ki yol ortaya çıksın ve biz o yolun sonunda istediğimiz noktaya varabilelim. Ve biz bu dağınık dağınık olan bilgilerin bir kısmını zaten biliyoruzdur, çoğu büyük bir kısmını. Bir de öğrenmemiz gereken bilgiler vardır. Onlar henüz yoktur ve yolun gidişatında açıklar vardır. O açıkları yeni bilgiyle kapatmamız gerekiyor. Ve problem çözüldüğünde ne oluyor? Bu dediğim şey oluyor. Bu dağınık bilgiler etkin bir çözüm oluşturabilecek bir şekilde dizilirler. Bir araya gelirler. İşte bu sırada beynimizde yeni nöron bağlantıları oluşmuştur. İşte bu süreç dinlenirken, uyurken daha iyi çalışan bir süreç. Uzun zamandır üzerinde çalıştıkları problemlerin çözümlerini dinlenirken bulan pek çok bilim adamı var. Mesela en meşhuru Newton. Elma ağacının altında otururken kafasına elma düşünce yer çekimi konusuna uyanıyor, değil mi? Yine üstüne basa basa vurguluyorum ki önce bilgi gerekiyor. Çünkü bilgi yoksa zihin neyi birleştirsin, hangi bilgileri birleştirsin? Newton da bir şeyin çözümünü arıyor. Kafasında bir soru var, yani bir problem var. Ve bu konuyla ilgili tabii ki bilgi edinmiş adam, bilim adamı zaten bu yerçekimi konusunu keşfetmeden önce de bilim adamı. Eğer önceden kafa yormamış olsa yine bu konuya uyanamaz. Çünkü ondan önce milyonlarca insan bu konuya zaten kafa yormadığı için bu konuya uyanamadı. Onların problemi bu değildi. Ama Newton'un problemi buydu. Ve problemin çözümü aha anı dinlenirken geldi. Elma ağacının altında otururken geldi. Ve eminim içinizde pek çok kişi bunu yaşamıştır zaten. Mucizevi şeyler, aha anları, farkındalıklar, içgörüler. Hiç ummadığınız bir anda dinlenirken, bambaşka konularla ilgilenirken olurlar. Koştururken olmazlar. Meşguliyetler arasındaki boşluklarda gerçekleşirler.
Ve siz de hayatınızda herhangi bir konuda ilerlemek isterseniz ara vermeyi ve o konuyu değerlendirmek, düşünmek için farkındalıklı boşluklar oluşturmayı öğrenmelisiniz. İşte bunun adı tefekkür. Dönüştürmeye niyet ettiğimiz herhangi bir konunun alt başlıklarını farkındalık seviyesinde tutarak, aralarda onları bilincimize getirip detaylı değerlendirerek, sonra da onları unutup diğer günlük işlerimize devam edip, sonra da tekrar bu konuya geri dönüp tekrar değerlendirerek biz hayatımızda ilerleme sağlarız. Herhangi bir konudaki ilerleme, çeşitli buluşlar hep bu şekilde sağlanır. Yani bir efor sarf ediyoruz, daha sonra biraz nadasa bırakıyoruz, dinleniyoruz. Sonra tekrar bir efor, tekrar nadasa bırakma. Bu şekilde. Yani durmadan o konuya kafa yorduğumuzda o konuda çok ilerleme sağlayamıyoruz. Tabii ki siz istediğiniz uzunlukta, istediğiniz zamanlarda ara vermekte özgürsünüz ama başlangıç olarak bu alışkanlığa dönüşene kadar bir teknik uygulamak isterseniz size bir teknik anlatmak istiyorum. Teknik şu şekilde: günde 3 kere 3'er dakika durmak. İşte bu durmalarda isterseniz nefesinize odaklanırsınız, isterseniz çözmek, ilerlemek istediğiniz herhangi bir konuda tefekkür edersiniz. Yani o konuyu detaylı bir şekilde düşünürsünüz, değerlendirirsiniz. Bu ara verdiğiniz 3 dakika. Nefesiniz veya başka bir noktaya odaklandığınızda dikkatiniz hep nefesinizi takip ediyor. Eğer odaklanmaya karar verdiğiniz konu bir konuysa, bir problemin çözümüyse bunu değerlendiriyorsanız eğer de kendinize bu 3 dakika içerisinde bu konuya odaklı kalarak kendinize çeşitli sorular sorup bunların cevaplarını verebilirsiniz. Bu nasıl bir problem? Bu konudaki problem, yani bu konunun içerisindeki problem tam olarak nedir? Çünkü her şey problemli değildir. Bir nokta problemli olabilir. Bu problem neden oldu? Benim bunun böyle olmasındaki katkım nedir? Bu konuda ne olursa ben memnun olacağım. Bu memnun olabileceğim noktaya gelebilmek için atabileceğim adımlar neler? Neyi değiştirebilirim? Daha önce attığım adımlardan hangileri fonksiyonsuz adımlar oldu, etkisi iyi olmadı? Tabii ki kendinize soracağınız sorular konunun ne olduğuna göre değişiklik gösterecektir. Ama bu şekilde buradaki hedef 3 dakika boyunca sadece o seçilen başlığa odaklanmak ve araya herhangi bir konuyu, başka bir konuyu almamak. Tabii ki dikkatimiz kaçabilir.
3 dakika çok uzun bir zaman olmamasına rağmen eğer alışık değilsek o 3 dakikada da odaklanma problemi yaşayabiliriz. Dikkatimiz başka konuya kaçtığında da ne yapıyoruz? Bir süre sonra zaten fark ediyoruz biz dikkatimizin kaçtığını. İşte o noktada hiç kendimizi suçlamadan, yapamadım falan, hay Allah gene olmadı, böyle yargılara hiç girmeden tekrar dikkatinizi konuya odaklıyorsunuz. Bu çok pratik, çok rahatlatıcı bir teknik. Ancak sürekli koşturan arkadaşlarımız şunu görecekler ki günde 9 dakikayı bile kendilerine veremiyorlar. 24 saat içerisinde 9 dakika bile veremiyoruz bazen. Siz herhangi bir konuda değişim dönüşüm niyetine girdiyseniz önce bunu pratik etmenizi çok öneriyorum. Çok kısa sürede meyveleri toplamaya başlayacaksınız. Tabii ki bunu uyguladıkça bu 3 dakikalık konsantrasyonlar size çok pratik gelmeye başlayacak ve süreyi uzatmayı da tercih edeceksiniz büyük ihtimalle. Ama günde 3 dakikayla, 3 kere 3 dakikayla başlamak çok çok uygun olacaktır. Ve bu kendinize vereceğiniz gerçekten çok güzel bir hediye olur. Çok çok öneriyorum. İçgörünüzün ne kadar derinleştiğini, ne kadar çok şey fark ettiğinizi göreceksiniz. Ve zamanla bu farkındalıklarınız sizin hayatınızın şeklini, hayatı yaşama şeklinizi değiştirecektir. Her zaman şey denir, işte bize koçluğa geldiğinizde çözüm nedir? Peki ben şimdi ne yapacağım? Nasıl ilerleyeceğiz? Aslında biliyor musunuz? Konu farkındalıkta. Siz bir şeyi fark ettiğinizde ondan sonra artık eylemleriniz kendiliğinden değişiyor. Yani siz bir öncekini değil de biraz daha farklı olan eylemi kendiliğinizden yapmak istemeye başlıyorsunuz. Bu zihnin hayatımızda olan bitenlerle ilgili daha çok şeyi fark etmesi, daha çok konuda farkındalıklı olması için çok güzel bir antrenman. Sonra da güzel bir alışkanlık olacak. Ve bitirmeden önce 9-10 Kasım'daki Özgür Ruh Kutsal Beden Atölyesi'ni hatırlatmak istiyorum. Bu atölyede zihnimizle değil ama yoğunluklu olarak bedene yönelik enerji pratikleri yapıyor olacağız. Amacımız, ama tabii ki zihni bedenden <laughs> ayıramıyoruz. Tabii ki hep beraber hepsini çalışacağız ama dikkatimiz bedenimizde olacak. Ve buradaki amacımız bedenimizle bağımızı güçlendirmek, onun sesini daha derinden duymak. Çünkü bedenimizin sesini duymadığımız bir yaşamın tatmin edici bir yaşam olması mümkün değil. Böyle bir olasılık yok.
Atölyede şu anda 2 kişilik yerimiz kaldı. Eğer siz de düşünüyorsanız acele edin lütfen. İçerikle ilgili daha detaylı bilgi isterseniz de aşağıda videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Tefekkür pratiğini de denerseniz ve sonuçlarını paylaşırsanız çok sevinirim. Veya siz zaten bunu uyguluyor olabilirsiniz. Yapmaya başlamadan ve başladıktan sonraki deneyimlerinizi paylaşırsanız da çok sevinirim. Diğer arkadaşlarımıza da ilham olmuş olur. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler.